Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Hamdolsun Yüce Rabbimize. Şükürler olsun Cenab-ı Allah'a. Salatu selam olsun onun son peygamberi Hz. Muhammed Mustafa'ya. O ki Cenab-ı Allah tarafından bizlere doğru yolu göstermek üzere gönderildi. Doğru yolu göstermekle birlikte yanlış yolu da gösterdi. Böylece bizlere doğru yolda yürüyerek Allah'ın rızasını kazanmak suretiyle cennete gitme, cennette cemalullah'ı seyretme fırsatını sundu. Ama aynı zamanda bizleri cehennem azabından korumak için yapmamız gereken hususları da öğretti. Sevgili Peygamber Efendimiz bir hadisi şeriflerinde bizlere cehennemi anlatır. Aslında malumunuz Kur'an-ı Kerim'de birçok ayet-i kerimede hem cennet hem de cehennem tasvirleri vardır. Korkunç cehennem tasvirleri ama gönül aynı zamanda gönül okşayan cennet tasvirleri vardır. Ve en önemlisi de bildiğimize göre cennetin 8 katı, 8 tabakası, cehennemin ise 7 tabakası vardır. Bu da Rabbimizin rahmetine, merhametine işarettir der İslam alimleri. Cehennemle ilgili Peygamber Efendimiz bizleri birçok defalarda uyarmıştır. Bizlere hatırlatmada bulunduğu hadislerinden birisi de şöyledir. Enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem kal. İnne edna ehlin nari azaben yentailu binaleyni min nar. Yagli dimağuhu min harareti na'leyh.
Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Cehennem halkı, cehennem ahalisi içerisinde azabı en az, en hafif olan kişi ateşten ayağına nalın, yani ayakkabı giydirilen kişidir. Ki bu nalınların, bu ayakkabıların sıcağından dolayı dimağı kaynar, beyni fokur fokur kaynar. Kıymetli izleyenler, cehennem tasvirleri insanın kalbini ürpertir. Ürpermesi de gerekir. Müminler ürperir. Bütün bu tasvirler sadece bizi ürpertmek ve korkutmak için değil, bizi uyarmak içindir. Uyarıp da uyarılardan sonra doğru bir şekilde hayatımızı düzenlememiz içindir. Yoksa sadece korkutmak değil. Çünkü sadece korkuyla hareket etmek insanı belli bir şeyden sonra o korkuya alıştırır. Ve insan korkmaz hale gelir, etkisiz hale gelir. Onun için Yüce Rabbimiz hem Kur'an-ı Kerim'de, Peygamber Efendimiz de hadislerinde bizlere bir taraftan cehennemin tablolarını, ürkütücü tablolarını sunarken zaman zaman da bizi bir anlamda cennete sokmaktadır. Cennete koymaktadır. Ama yeri geldiğinde de Allah Teala'nın azabının şiddetini bizlere hissettirmektedir. İşte bu hadislerden birisi bize bunu öğretiyor. Yani cehennemde azabı en hafif olacak insan, ayaklarında ateşten ayakkabı bulunan kişidir. Ve düşünün ki ayağımızda böyle ateş yanıyor. Ve o ateş bizim ayağımızı yaktığı gibi, derimizi yaktığı gibi kanımızı da kaynatacak ve o kadar kaynatacak ki beynimiz dahi fokur fokur kaynayacak. Onun için bizler cehennemi hak bilmeliyiz ve biliyoruz. Cennet hak olduğu gibi cehennem de haktır. Cehennem Allah'a itaat etmeyenlere, Allah'a isyan edenlere, Allah'ı tanımazlıktan gelenlere hazırlanmıştır. Ve Allah'ın adaleti gereğince bu dünyada Allah'a isyan edenler cehennemde azaba düçar olacaklardır.
Cehenneme gidecek olanlar müşriklerdir, kafirlerdir, münafıklardır. İtikadi problemleri olanlardır. Ama aynı zamanda fasık yani günahkar müminler de cehennemden geçeceklerdir. İşte bu cehennemden geçen müminlerin en hafif azabı Peygamber Efendimizin tasvir ettiği azap olacaktır. Ama nihayetinde biz şunu da biliyoruz ki eğer bir kişi Allah'a inandıysa, mümin ise, Müslüman ise cehennem azabından kurtulup cennete girecektir. Rabbim rızasını kazanacak ameller işlemeyi, bizleri cehennem azabından koruyacak davranışlar ve güzel bir hayat ortaya koymayı nasip eylesin. Rabbim bizleri cehennem azabından muhafaza eylesin.